Öğrencilerimize hem de dışarıdan kursa ilgi gösteren vatandaşlara hizmet vermekteler. Bununla birlikte Düzce Gençlik Merkezi ve belediyenin açmış olduğu halka yönelik kurslarda da okulumuzda görev yapan öğretim görevlilerimiz kurslarda usta öğretici olarak hizmet vermekteler. Haftanın belirli günleri kurumların kendi eğitim birimlerinde bu kurslar verilmekte. Bunlar da yakın zamanda birimimizden haberler. El sanatları bölümümüze öğretim görevlisi Mahpeyker Yönsel hocamızı kazandırdık. Dönem başından itibaren bizde çalışmaya başladı. Çok yakın zamanda eski müdür yardımcısı Murat Solak hocamız doktorasını tamamlayarak doktor unvanını aldı. Kendisini tebrik ediyoruz. Yine bilişim teknolojisi hocamız Günay Temir hocamız da üniversitemizde yüksek lisans eğitimini tamamlayarak akademik hayatına devam etmekte. Üniversitemizle birlikte biz de Kaynaşlı Meslek Yüksekokulu olarak sosyal medya konusunda resmi sayfalarımızı açtık. Gerek Twitter'da gerekse Facebook'ta resmi sayfalarımız açıldı. Öğrencilerimiz tarafından, akademisyenlerimiz tarafından sayfalarımız takip edilmekte ve web sayfamızı da olabildiğince güncel tutmaya çalışmaktayız. Yine dönem başında Sayın Valimizin okulumuzu ziyaretleri olmuştu.
Hoş geldiniz. Hoş
Ve
Merhaba hocam.
geldiniz.
tüm programlarımızda konularıyla alakalı olaraktan birçok teknik gezi düzenlenmekte. Bunlar yakın bölgedeki sanayi kuruluşları olmakla birlikte özellikle yine kendi coğrafi olarak bölgemizde yer alan sanayi kuruluşları, resmi kuruluşlar olarak sıklıkla teknik gezi düzenlemekteyiz. Bunlardan çeşitli görüntüler var. Yine bölümlerimizin, programlarımızın çalışma alanları ile ilgili yakın bölgelerde yapılan, İstanbul ve Ankara'da yapılan fuarlara da katılım sağlamaktayız. Tabii bununla birlikte öğrencilerimize değişik sosyal alanda katkı sağlamak adına yakın bölgelerde, özellikle il, ilçe çevresinde ve bölgemizde kültür gezileri düzenlemekteyiz. Burada Safranbolu gezimizden birkaç fotoğraf var. Yine sıklıkla özellikle hafta sonları yine bölüm ve programımızdaki öğrencilere uygun olaraktan dışarıdan gelen çeşitli eğitim kurumlarından ya da sanayi sektöründen profesyonellerden seminer etkinlikleri düzenlemekteyiz. Bunları genelde hafta sonu öğrencilerimize yapıyoruz. Okulumuzun salonundan faydalanıyoruz. Bunlar yine fuar gezilerimizden örnekler. Yine yakın teknik gezilerimizden ilçemiz sınırlarında bulunan Batı Karadeniz Kızılay Afet Yönetim Merkezi'ne de hem lojistik hem dış ticaret hem de yapı ressamlığı öğrencilerimizle bir teknik gezi düzenledik. Oldukça verimli geçen bir geziydi. Burada da oradan görüntülerimiz var. Yine mesleki olarak bahsetmiştim. Konferanslarımız olmuştu. Yakın zamanda afet yönetiminde yerel katılım ve kaynaşlı MYO isimli konferansla aynı zamanda okulumuzun da derneğinde üye olan Gülgün Tezgider hanımefendiden bir konferans dinledi öğrencilerimiz. Yine kültür gezilerimiz devam etti. Okulumuzun bünyesinde yer alan üniversitemize bağlı iki tane topluluğumuz bulunmakta. Bunlardan birisi Düloş, Lojistik ve Dış Ticaret Topluluğu. Diğeri de Polimer Teknoloji Topluluğu. Topluluk olarak da özellikle okulumuzdaki programların, bölümlerin faaliyetlerine destek vermekteyiz.
Yine üniversitemiz genelinde düzenlenen kan bağışı kampanyaları okulumuzda da büyük ilgiyle devam etmekte. Hemen hemen her dönem yapılan kan bağışı etkinliklerinde öğrencilerimiz oldukça fazla ilgi göstererekten yüksek sayılarda kan vermekteler. Yine teknik gezilerimizden görüntüler. Yine bir ilk yaparak lojistik topluluğunda katkıları, lojistik ve dış ticaret topluluğunun katkılarıyla dış ticaret ve lojistik öğrencilerimize bir münazara etkinliği gerçekleştirdik. Öğrencilerimiz tamamen kendi hazırlıklarıyla, sadece biz konuyu belirlerken destek olduk kendilerine. Lojistik ve dış ticaretin riskiyle alakalı bir münazara yarışması yapıldı. Bizler de hocalar olarak hem jüri hem de dinleme değerlendirme olarak da münazarada yer aldık. Büyük ilgi gördü. Önümüzdeki dönem bu münazaranın farklı konularda genişletilerek yapılması kararını aldık. Topluluk olarak bizler de destek vereceğiz. Bunun dışında üniversitemizin sayfasından da takip etmektesinizdir. Yusuf Parlak hocamız uluslararası birkaç etkinliğe katıldı. En son Gürcistan'ın Tiflis kentinde bir etkinliğe katıldı. Bununla ilgili fotoğrafları görmektesiniz. Yine Mart ayı içerisinde benim de proje gönüllüsü olarak yer aldığım uluslararası bir fotoğraf sergisi açıldı. Bu savaş karşıtı bir sergiydi. Düzce Belediyesi sergi salonunda, daha sonra Krem Park Alışveriş Merkezi'nde, en sonda merkezi dersliklerdeki fuaye giriş alanında toplam 7 gün olarak bu sergiyi gerçekleştirdik. İlgi gördü sergimizde. Yine hocamız ulusal bir toplantıya katıldı. Ulusal Jeodezi Komisyonu'na üniversitemiz temsilen katıldı. Teknik gezilerimiz dönem içinde yoğun şekilde sürdü. Hemen hemen tüm programlarımız ilgili teknik gezilere sıklıkla katıldılar. Bu anlamda hem üniversitemizin ulaşım desteği hem de özellikle belediyeden ciddi anlamda ulaşım desteği aldık. Ben yine kendilerine teşekkür ediyorum kurumum ve şahsım adına. Yine yakın zamanda da ilçe müftülüğümüzün işbirliğiyle okulumuz bünyesinde bir kutlu doğum etkinliği düzenledik. Burada Müftü Bey ve öğrencilerimiz çeşitli konuşmalar yaptılar, mektuplar okundu. Daha sonra müftülüğümüzün ikramı oldu ve yine müftülüğümüzün katkılarıyla çeşitli kitapçık ve kartelalar dağıtıldı öğrencilerimize. Bu da yoğun ilgi gören etkinliklerimizdendi. Ve yine bu kapsamda okul müdürümüz Sayın Celalettin İçmeli, Kaynaşlı Anadolu Lisesi'nde madde bağımlılığı ile ilgili liseli öğrencilere bir konferans verdi. Bu da yine etkili bir konferanstı. Öğrencilerin yoğun ilgisiyle karşılandı. Yani ilçemizdeki diğer kurumlarla da bu tip işbirliklerimiz devamlı olarak sürmekte. Bununla birlikte tabii birçok bahsettiğim gibi özellikle öğrencilerimizin eğitimine, gelişimine yönelik birçok konferans, etkinlik, panel yapmaktayız. Ve yine öğretim elemanlarımız da kendi alanlarıyla ilgili ulusal ve uluslararası birçok konferans, kongreye, panel ve sempozyumlara katılmakta. Ben tekrardan ziyaretiniz için çok teşekkür ediyorum okulumuza. Biraz sonra atölyelerimizi ve laboratuvarlarımızı da gezeceğiz. Umarım size keyifli ve verimli bir toplantı geçirmiş oluruz, ziyaret geçirmiş oluruz. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz her şeyden önce. Hem misafirperverlik için hem nezaket göstermişsiniz, bir sunum hazırlamışsınız. Biz okulumuzu yakından tanıyoruz, biliyoruz, çok seviyoruz. Her türlü etkinliğin içerisinde olması çok sosyal, çok aktif olan meslek yüksekokullarımızdan bir tanesi. Bundan dolayı hem Celalettin Hocam hem sizleri gönülden kutluyorum. Biz daha çok sizleri dinlemek için buradayız. En çok neye ihtiyacınız var? Sizler için daha faydalı olabilmek üzere neler yapabiliriz? Bizlerden talepleriniz neler? Belki mesafe olarak hani merkeze biraz, gerçi en yakın okullarımızdan uzak kalıyor gibi görünüyorsunuz ama biz sürekli olarak zaten İlyas Temel Hocam iletişim koordinatörlüğünün nadide bir parçası. Her sürecin içerisinde Celalettin Hocam'la sürekli iletişim içerisindeyiz. Ama bu arkadaşlarımızın da ötesinde bize doğrudan ulaştırmak istediğiniz talepleriniz, beklentileriniz varsa mutlaka bilmek, haberdar olmak isteriz. Elimizden ne gelirse maddi imkanlarımız çerçevesinde, manevi olanaklar çerçevesinde her türlü destekle yanınızda olmak arzu ederiz. Burada sizin teknik bölümlerinizi ilgilendirebilecek olan Teknoloji Fakültesi Dekanımız Hüseyin İlhan Hocamız var. Mühendislik Fakültesi Dekanımız Sayın Fehmi Erzincanlı Hocamız var. Fen Edebiyat Fakültesi Dekan Yardımcımız Nesip Aktan Hocamız var. Fen Bilimleri Enstitüsü Müdürümüz Haldun Hocamız var. Tıp Fakültesi Dekan Yardımcısı, Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu Müdürü Recep Hocamız yanımda. Bizleri zaten tanıyorsunuz. Genel Sekreterimiz Hasan Bey de bizzat kendisi bugün burada olmak istedi. Talepleriniz ve söylemek istediklerinizi hemen not alalım. En kısa sürede de çözmeye çalışalım yaşadıklarımız konusunda. Hocam sorunsuz derken